Herkese merhaba arkadaşlar. Yağmurlu bir İstanbul gününden bugün size İstanbul Büyükçekmece'nin e, güzel yerlerini göstereceğim. İstanbul'u geziyoruz yine. Evet arkadaşlar, burası İstanbul Büyükçekmece Belediyesi ve harika bir meydanı var. Burası belediye meydanı arkadaşlar. Muazzam ötesi bir meydan var böyle, size göstereceğim. Öncelikle şöyle harika bir ışıklandırma var. Akşamleyin bu ışıklar yanıyor. Burası cıvıl cıvıl oluyor. Burası da belediyenin binası. Görüyor musunuz? O kadar ilginç bir belediye binası ki. Ya gerçekten sanırsın Red Dead Redemption'dasın. Böyle çok alelade havuz var böyle, tamam mı? Ve gerçekten muazzam ötesi bir park var böyle belediyenin önünde. Şimdi birazdan Büyükçekmece'nin sahiline, plajına gideceğiz. Ama belediye binası gerçekten muazzam bir belediye binası. Yani böyle hayatımda böyle bir belediye binası görmedim. O kadar hoş ki. Hem gezeceğiz hem sohbet edeceğiz. Bir de burada bir alışveriş merkezi var, Atirus diye. Tabii ben çok A V M geziyorum. Şu an yağmur yağıyor ve şemsiyeyle geziyorum arkadaşlar. Tabii ki de size sahili de göstereceğim. Sahil ve sahildeki, e, eğlence mekanları var. Bir de burada Kuvayi Milli Askerlerinin, e, heykelleri var arkadaşlar şurada ileride. Şu an tam gösteremeyeceğim ama Kuvayi Milli Askerleri var. Çok güzel Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün heykeli var. Şöyle çok güzel bir ışıklandırma var. iki bin yirmi beş için böyle çok hoş bir ışıklandırma. Ondan sonra çok güzel bir meydan. Gerçekten arkadaşlar, belediye gibi belediye yani. Bu belediye harika ötesi. Yani çok böyle muazzam bir tarzı var bu belediyenin. Ve ben de çok beğendim yani burayı. Gerçekten çok güzel. Gerek yeşilliği olsun, gerek alanları olsun. Yani sanat gibi bir muhit. Şimdi sahilden devam edeceğim arkadaşlar. Birazdan sahile gideceğim. Ve oradan çekimlere devam edeceğiz. Bir de böyle çok güzel bir havuz var. Belediyenin, e, hemen yanında. Şöyle de bir yapı var. Saatli kule gibi ama saat yok sanırım üstünde. Değişik bir kule. Çok güzel bir havuz. Çok güzel bir park. Gerçekten muazzam ötesi. Böyle gezmeye değer. Ya bu belediye gerçekten çok hoş. Özellikle, e, dağların eteklerindeki biraz sonra evleri görüp iç geçireceksiniz. Yani o kadar gizemli ki. Tanrım, yani gerçekten zengin olsaydım o dağın eteklerindeki evlerden bir tane kendime alırdım. Neyse, biz hayalini kuralım da belki bir gün zengin olursak, YouTube'dan bir milyon abonemiz olursa Evet, ne güzel heykeller var. Ve gerçekten muazzam ötesi bir peyzaj var burada. Görüyorsunuz hemen belediyenin yanı havuz ve peyzaj. Çok güzel arkadaşlar. Evet, videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Büyükçekmece'nin sahiline gireceğiz. Evet, burası Büyükçekmece plajına girilen yol arkadaşlar. Muazzam bir sahil göreceksiniz. Şimdi aklınız duracak arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Burası rüyalarınızın ötesinde. Hani akşamları da çok böyle cıvıl cıvıl ışık ışık oluyor ama ya şu an mesela akşama doğru saat üç, üç buçuk civarı falan. Arkadaşlar sahile bakın ya. Yola bakar mısınız? Yani Tanrı'nın lütfu gibi bir sokak yapmışlar böyle. Ve bisiklet yoluna bakın. Gerçi şu an bisikletler yok ama şöyle dağların eteklerinde evler var. Gerçekten çok güzel kafeler var böyle. Şöyle Büyükçekmece Belediyesi'nin böyle güzel çalışmaları var. Ya bakmayın buralarda birkaç yer böyle yapılıyor ama yaza kesinlikle yetişebilir ama yeşillik alanında aynı zamanda yaşam alanında çok huzurlu ve konforlu bir yer. Gerçekten böyle dağların eteklerinde müthiş evler var ve böyle bazen diyorsun ki o dağların eteklerinde oturup ve manzarayı izleyesiniz var böyle. Şuradan denizi görüyorsunuz. Şurada denizi görebiliriz. Tabii şimdi deniz manzarasına geçeceğiz arkadaşlar. Hem size denizi gezdireceğim. <laughs> Ama hava çok kötü. Yaz olunca yazın da video çekeriz ama kışın kapalı ışıkta elimizden geldiğince iyi performans vermeye çalışacağız. Görüyorsunuz abi. Buraya da minibüsle geldim. Minibüs biraz ağzımı burnumu gerçekten midemi getirdi. Midemi ağzımdan burnumdan getirdi. Bakalım neler olacak, neler gerçekleşecek. Her şey belli olacak. Çok güzel bir şekilde. Şurada da güzel bir şekilde deniz gözüküyor zaten. Burada müthiş bir sahil var arkadaşlar. Yani oturun, hayatı sorgulayın. Öyle diyeyim size. Hayatın tadını çıkarın. Şu stresli hayatta, şu üç günlük dünyada mutsuz olmaya değmez. Kendimizi mutlu etmeye çalışacağız her zaman. Elimden geldiği kadar ben de olumlu bakıyorum tabii ki her şeye. Ne kadar zorluklar, ne kadar olumsuzluklar olsa da her zaman diyorum derdimize yüksel dedik. İstediğin kadar yüksel. Nasıl olsa bir gün geçmeyecek misin?
Yani dünyanın sonu gelmediği sürece, bu can bu bedenden ayrılmadığı sürece hepimiz için umut var arkadaşlar. Nefes aldığınız her an umut var gerçekten. Ve çok güzel kordon boyu Orhan Veli sosyal tesisleri var. Yani burada belediyenin işlettiği bir kafe var sanırım. Şu ve şuradan çok güzel bir şekilde deniz gözüküyor. Bir de şu tren var. Bu trende etrafı geziyor. Şu an yağmur yağmıyor. Şemsiyemi kapatayım. Kapattım şemsiyeyi. Evet, şemsiyeyi almak biraz çok yağmıyor. Yani ufak ufak atıştırıyor. Çok yoğunlaşırsa tabii ki de şemsiyemi yeniden takarım. Havalar yağmurlu. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi beş arkadaşlar. on dörttü değil mi bugün? Bakayım şuradan. on dört Ocak Salı, evet. Ve saat on beş yirmi üç. Arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Evet, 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 evet. Çok güzel. Evet, dağların eteklerindeki evleri görüyor musunuz ya? <laughs> Ya rüya gibi ya. <laughs> Şaka gibi değil mi ya? Yani şurada otur. Ne bileyim, martıları izle. Çok güzel böyle kafeler var. Ya şimdi böyle bir ortamda kafede oturmak şu mu? Şu denize saygısızlık gibi. Yani böyle temiz hava ve böyle manzara seyretmek, martıları izlemek bambaşka bir duygu. Çok güzel bir yol arkadaşlar ya, sanat gibi. Görüp görebileceğiniz en gizemli yollardan biri. Bu arada telefonu hardcore sallıyorum. Optik imaj sabitleyicimiz çalışıyor. Telefonumuz da Samsung S yirmi üç Ultra arkadaşlar. Bilmek isteyenler varsa söyleyelim. Muazzam bir telefon. Mardin'den aldığım en hayırlı şey bu telefondu. Bu telefona verdiğim her para helal. O yüzden mütevellit Kordon boyu burası. Yani Büyükçekmece Kordon boyu ve çok güzel insanlar deniz kenarında geziyorlar. Ya siz burayı bir de yazın görün. Ben bir de kışın taşındım İstanbul'a. E kışın masraflar tabii ki iki katı. Doğalgazdır, elektriktir. Bunlar iki katı geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü evde elektrikli soba yakabiliyorsunuz. Doğalgaz açabiliyorsunuz. Yani sonuçta kendinize sıcak tutmak zorundasınız. Hasta olacak haliniz yok ya. Canınızdan kıymetli değil. Vallahi ben bu ay doğalgazı biraz açtım. Umarım üç dört bin lira doğalgaz parası gelmez. Evimizde bir artı bir.
Velhasıl kelam. Şuradan şöyle bakalım. Evet, çok güzel dalgalar var. Çok güzel. Evet. İnanılmaz bir sahil, inanılmaz bir plaj, <laughs> İnanılmaz bir deniz. Tabii yazın gelip burada yüzmek lazım. Burada yüzen insanlar var. <coughs> Yüzülüyor yani. Belki ben de yazın gelirim. Eğer Allah izin verirse. Böyle yazda bir an önce gelsin ya gerçekten. Ama İstanbul'a sanırım Mart ayında falan kar yağar gibi. <laughs> Buranın kışı sert, çetin yani. Ama şu an hava beş altı derece gibi. Ufak ufak yağmur atıştırıyor. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şehir ya. Çok güzel bir muhit burası. İstanbul'un bence en sakin, en huzurlu semtlerinden biri diyebilirim. Çok temiz ya. Gerçekten. Kimsenin kimseyle bir durumu yok. Herkes kendi hayatında, kendi işinde, gücünde. Ya burada da mesela ev kiraları bir kırk bin, otuz binden başlıyordur. Zaten özür dilerim. iki bin yirmi beşten sonra kiralar çok böyle uçuk bir hale geldi. Kardeşime bir ev sorduk. bir artı bir on sekiz bin lira diyor. Ya siz hangi dünyada yaşıyorsunuz ya? on sekiz bin lira diyor. bir artı bire ya. Yazık günah. Gerçekten yazık günah. Manzara çok iyi ya bu arada. Redler diye bir kafe var. Buraya kardeşimle gelmiştik. Kardeşim de kendi evine geçmeyi planlıyor da. Çocukcağız. O yüzden kiralık ev bakıyor. Bir artı bir kendine. Yazık günah çocuğa. Bakalım. İnşallah buluruz ona da böyle uygun bir ev. Bana uygun bulduk. Ben tek yaşıyorum. Ya tek yaşamak huzur da. Benim üst kat biraz böyle geceleyin bir ağırlık sesi çıkartıyor. Sanki halter kaldırıp halter indiriyor böyle. Ev yıkılacak gibi oluyor. Neyse onu bir ev sahibiyle görüşeceğim. Yani bu kim yukarıda böyle yere vura vura gecenin üçünde dördünde gürültü yapıyor. Soracağım da kafam yoğun. Soramıyorum bir türlü. Çok güzel ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Her yer sanat gibi. Martılara bakın. Ne güzel ciyaklayan martılar var. İnanılmaz ya. Gerçekten manzaraya bakar mısın? Yani sanat ötesi ya. Ah İstanbul. Ah İstanbul. Ulan İstanbul demişler. Harikasın be İstanbul. Mükemmelsin be İstanbul.
Muazzam. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Hafiften böyle yağmur attırıyor gibi ama olsun. Size buranın manzara... Aha gene başladı gene. Hızlandı arkadaşlar. Sesten anlarsınız. Hızlanmaya başladı. Çok güzel ya. Dağların eteklerindeki evler. Şöyle palmiye ağaçları. Güzel çam ağaçları ve yağmur. Otur bütün duygusallığını yaşa burada. Aslında termosunu alıp geleceksin. Sıcak bir şeyini koyacaksın. Otoracaksın şurada bir yerde. Efendi efendi. Kediciklere bak. Şöyle bir evin olacak denize karşı. Hey be. Hayal kuracaksın. Yani böyle denize karşı bir evin bedeli otuz kırk milyon lira vardır belki. Bilmiyorum. Ama tabii ki de burası halkın bölgesi. Ünlüler genelde şeyde oturuyor. Bebek sahilinde. Beşiktaş'ta. Ondan sonra Bebek'te. Ünlü insanlar oralarda yaşıyor genelde. Bebek çünkü gerçekten çok pahalı. Yani düşünün, bence orada bir bardak su içseniz otuz kırk lira ödersiniz gibi yani. <laughs> Öyle bir durum söz konusu. Yani biraz pahalı. Biraz değil mi? Bayağı pahalı. Ha su için söylemiyorum. Hani gıda için demiyorum da çok pahalı bir muhit. Orada bir evin kirası yüz bin lira vardır. Bilemeyeceğim. Bilmeden atıyorum tabii, bilgim yok kesin. Bilmeden atıyorum tabii ki ben. Neyse, çok güzel bir şekilde bir deniz görüyoruz arkadaşlar. Ucu bucağı yok denizin, gördünüz mü? Uçsuz bucaksız. Yürüyeceksin, yürüyeceksin burada böyle havanı alacaksın temiz temiz. Ruhunu dinlendiriyor arkadaşlar buralar. Yani gerçekten ruh dinlendiren bir yer. Yani şu an yaz olmadığı için kalabalık da değil. Sakin ve sessiz. Ama fırtına başlıyor şimdi. Fırtına ve yağmur gelmeye başladı efendim. Yani çok güzel, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ekrem İmamoğlu baba. İmamoğlu baba çalışıyor ya. Adam gerçekten iyi bir belediye başkanı. Kim ne derse desin. Sadece bir sabahları çok yoğunluk oluyor. Bir de akşam iş çıkışı. O zamanlar kaotik bir trafik oluyor İstanbul'da. Hep diyorlar ya İstanbul trafiği diye. İşte o İstanbul trafiği Sabah sekizde başlıyor arkadaşlar. Güncel işlerde çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Akşam da altı yedi arası inanılmaz bir kalabalık metrobüs durumu var. Ha, boş metrobüs bulabilir misiniz? Boş bulamasanız da sabırlı olursanız böyle biraz boş kalan, böyle içine binebileceğiniz metrobüsler bulabiliyorsunuz. Metrobüs gerçekten dünyanın en iyi buluşu. İnsanlar onlarla işine gidiyor, evine gidiyor gerçekten. Metrobüs olmasa hayat durur İstanbul'da. Yani rahmetli Kadir Topbaş yaptırmış. Yani Allah o adamdan bence razı olsun. İstanbul'a çok iyi bir miras bıraktı. İnsanlar ulaşımda gerçekten İstanbul'da ulaşımı kolaya indirdi yani o sevgili metrobüsler için. Ulaşım kolaylaştı arkadaşlar. Evet, size çok güzel palmiyeleri ve yürüyüş yolunu çekiyorum. Ben yürüyorum genelde burada. <laughs> Çok güzel martılar var. Martılar sularını içiyor, evet. Belki balık yakalarlar. <laughs> Martıların balık yakaladığını biliyorsunuz değil mi? Elim biraz şey yapacağım. Yakınlaştırayım şöyle biraz. Belki balık yakalarlar gözümüzün önünde. Evet. Tek elimde telefon, tek elimde şemsiye tutuyorum. Biraz zor oluyor ama elimden geldiği kadar iyi yapmaya çalışacağım. Evet, önümüzden kumrular geçiyor. Kumru mu, güvercin mi bunlar? Çok şirinler ya. Mıt mıt yürüyorlar. Mini minnacık ayakları var. <laughs> Çok şirin değiller mi ya? Siz ne kadar şirinsiniz öyle. Bir de Büyükçekmece'nin çok böyle popülist bir mekanı var. Albatros diye bir lounge var. Lounge. Yani kafe, restoran diyelim. Tabii ben gitmedim. Ama sağlam bir mekan yani hani. Evet, size şuradan son olarak dağın eteklerindeki evleri güzel bir şekilde sizlere göstereceğim. Ve videoyu sonlandıracağım. Ve çok güzel görüyorsunuz yine. Harika dağ etekleri ileride.
Aa, Büyükçekmece güzeldi arkadaşlar. Kiralar bizim gibi <laughs> alt tabakadaki insanları ya ben beni aşıyor. Ya ben, bırakın yani. Esenyurt'ta bile bir artı birlere, yani çok kötü dairelere, bodrum katlarına on dört bin lira diyenler var ya. Yaşamazsınız ya. İnsan yaşamaz gerçekten. Şu köpeği koysanız da o yaşamaz. on dört bin lira diyenler var. Yani Allah sabır versin. Allah akıl versin insanlara. Bu acımasızlık, bu zalimlik niye yani? Çok zor ya. Çok zor. Kardeşime biraz üzüldüm ya. Çocuk ev arıyor. Abi diyor ev bakıyorum diyor. Ailemiz biraz bölük pörçük ya. Ablamla kardeşim beraber yaşıyor. Ben de ayrı yaşıyorum. Burada çok güzel bir heykeller var. Tabi bu heykellerin mermerden bu arada. Sanat işi gerçekten. Neyden yapıldığını bilmiyorum. Ama sanatsal gerçekten. Videodan uzun sürecek bu arada. Sanatsal bir park var burada. Video uzun sürecek ama isteyen izler, isteyen izlemez ama ben gezeceğim. Zaten buraya geliyorum ben sürekli. Fotoğraf falan çekiyorum. Mermerden ya. Bunu buraya yerleştirmek de dünyanın en zor işidir ha. Gerçekten şu mermerleri buraya yerleştirmek. Parkın güzelliğine bak ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Hafif bir yağmur atıştırıyor. Ben de şemsiyeyle geziyorum yavaş yavaş. Bonç çok güzel.